Yok, tek taraflı deniliyor. Ve reddetmiş tedaviyi.
Abi bu işe çok gelirler.
Tamam.
Şeritten geliyor ama sinyalini öbür tarafa vermiyor. Sinyali öbür tarafa niye vermiyor ama?
Telefon numaranı falan vereceğim. Dur bekle.
Personel boynunda.
Ne dedin abi?
Arkadaş diyor ki, ben böyle gidiyorum, karşıya geçiyorum dedi. O da bunu sağa dönecek zannetmiş. Arkasından.
Abi sanayi yolundan
Düzeltebilir miyiz biz?
Tamam.
Ona göre bir çağır.
Bizim arabayı getir.
Buz. Soğuk bir şey, demir memir varsa demir koy soğuk ha.
Vallahi ben
Yani iki kişi arabada yok. Şu var, şu şahıs var.
Öbürler nereden gelmiş?
Tesadüf.
Tamam, şey önemli değil. Araç sürücüsü yaralı değil mi?
Yok abi, yaralı değil. Şehret.
Evet.
Bir araç var şu arkada sol
Ya orada çıkar, şu kenarda dursun şeyi. Belki sen orada. Bak aşağıda da arı var.
Abi Konya Antalya'dan geliyordum. Böyle yine gelirken arkadaş da beriki şeritten geçiyordu. Tamam mı? Sağ şeritten.
Evet.
Bir an önce bir direkt önüme kırdı. Ben zaten sinyalimi vermişim. Arkada sinyal hiç vermemiş. Ben direkt burada böyle gelince önüme tam kırınca da devirdi direkt araba.
Evet. Nereye gidiyordunuz?
Çorum'a.
Ha, Çorum'a gidiyorsun. Kaç tane kovan var şeyde arabada?
118.
118.
Hepsi şuraya bir imza atar mısın?
Hepsi çıktı mı dışarıya araların?
Hepsi çıktı ya. Arada arım kaldı.
Şuraya bir imza at.
Aceleye gerek yok.
Ver şeyi, tablet nerede?
Tablet.
Sokuyor. Sarı sarı ya bak. <laughs> Eşek arısı da ulan dolanır dur.
Basabiliyor musun? El freni elinde olsun. Oto.